Selam arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün günlerden pazartesi. Biraz önce sizinle şu gördüğünüz şifon yerimizi düzenledik. Şimdi de bir vlog başlatayım dedim. Bu vlog bugünün vlogu olmayacak sadece. Yarına da e, uzatacağım. Şimdi bir tane kargo geldi. E, ama önce bir şeyler atıştırayım. Hemen sonra kargoyu sizinle birlikte açalım. Ben bir şeyler yiyip geleceğim dedim ama e, Esra Erol'u izledim, bir şeyler yedim, kahve içtim, yeşil çay içtim. <laughs> Sonra ancak gelebildim. Saatlerimiz yediyi gösteriyor şu anda. Gelen kargoyu açacağım. Ben yine e, çiçek sepetinden sipariş verdim. Baktım e, adres, bilgilerim falan filan. Eğer yine yanlış olursa direkt daha iptal edecektim. Hiç e, daha yola çıkmadan iptal edecektim. Çünkü müşteri hizmetleriyle görüştüm. Eğer işte yine aynısı olursa e, kargo işte adres başka gözükürse bizi arayın. Hemen iptal edelim dediler. Baktım bu sefer adresimi kesinlikle doğru yazdım. üç beş kere kontrol ettim. Ondan sonrasında çıkar, çıkarıldı. Baktım adrese doğru. İlk defa çiçek sepetinden aldığım bir ürün doğru adrese geldi. Şimdi ben buraya geldim. E, paketi sizinle birlikte açacağım. Bu arada uygun fiyatlı bir şey aldım. on sekiz doksan liraydı. Yine makyaj fırçası aldım <laughs> bu arada. Ama aynısı Trendyol'da da vardı. Oradaki yorumlara da baktım. Çok memnuniyet vardı gerçekten. O yüzden almak istedim. Satıcılar falan da aynı bu arada. Hem Çiçek Sepeti'nde hem Trendyol'da var muhtemelen satıcı. Şimdi hemen size sizinle birlikte açalım. Ben daha hiç paketi açmadım. Görüyorsunuz. Şurada da kendime tripod yaptım çöp kutumdan. <laughs> Boşalt. Boş olduğu için hemen dedim şimdi tripod falan uğraşmayayım. Burada paketim geldi. bir iki saat oldu geleli işte. Size ilk videoyu çektiğimde gelmişti. O yüzden daha hiç açmadım. Sizinle birlikte yine açacağım, bakacağım. Memnuniyet fazlaydı. Umarım memnun kalırım bu sefer diye düşünmekteyim. Bu arada ojelerim de iyice gitti. Onları da bugün artık sileyim. Gördüğünüz gibi çıktı. Hatta bunu biraz önce kendim <laughs> çıkarttım. Neyse şimdi açalım. Bu arada arkadaşlar bu ışık gerçekten bence çok kullanışlı. Siz zaten izlediğiniz videomda şu ışığımı her yere taşıyorum, her yere götürüyorum, görüyorsunuz. Buraya astım şimdi de. Hani nerede video çekersem orada ışık oluyor. Hatta şöyle yüzüme de çevireyim. <laughs> Bakın görüntüsü falan da zaten mükemmel. Artık görüntüsünden bahsetmeye gerek yok. Ama gerçekten eğer gelirse tekrar BİM'e falan alın. Kesinlikle alın yani. Alınması gereken bir ışık bence. Her yerde rahatlıkla video çekebiliyorsunuz. Her yerde taşıyabiliyorsunuz ve zaten sabitleyebildiğiniz için çok çok basit kullanışı. Ve e, kocaman olanlarından tripod, yani kocaman olanları tripod olduğu için iyi bence.
Kocaman olanlardan çok çok daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hem yer kaplamıyor hem seyyar, her yeri taşıyabiliyorsunuz. Nerede isterseniz orada kurup açıyorsunuz. Sabitleyebiliyorsunuz. Hani hangi açıda dursun istiyorsanız oraya da yapabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. İyi ki almışım. Almayı düşünmüyordum. E, almasaymışım pişman olurmuşum gerçekten. İyi ki almışım diyorum ve paketime geçiyorum. Şöyle bir paket. Böyle arkadaşlar. Şu an yani ilk görünüm olarak kaliteleri güzel gözüküyor bence. İzla markasının bu arada şey Trendyol'da da çok görmüşsünüzdür. Trendyol'da ben bunu Çiçek Sepeti'nden aldım ama şey Soho Bijuteri mi Soho Butik mi öyle bir şeydi. Soho Kozmetik de olabilir. <laughs> Şu an sallıyorum. Ama karıştırma fırçası istiyordum zaten birkaç tane almak. Bunun içindekilerin aslında e, şeyleri farklı ama e, çok insan yazmış ki fırçaları birbirine benziyor ama kullanışları çok iyi. Ben zaten iki üç tane karıştırma fırçası istiyordum. Bu da e, iyi oldu. Hepsi karıştırma fırçası gibi gözüküyor zaten. Aynen, ben şu anda kalitelerini beğendim arkadaşlar. Diğer şeyler gibi bakın çekiyorum. Güç uyguluyorum ama çıkmıyorlar. Önceki satıcıdan aldığım şeyler gibi değiller asla. Gördüğünüz gibi. Önce bir tane aldım. iki tane alacaktım aslında. Önce bir tanesi gelsin bir deneyeyim dedim. Çünkü e, ücretsiz kargo olarak gönderiliyor. Çiçek sepetinden aldığım yerden. Tabii fırçalarının kalitesini şu anda bilemem. Kullandıkça onu görürüm. Böyle ama şey fırçanın e, kalitelerini ben beğendim gerçekten. Güzellermiş yani tip olarak da güzel gözüküyorlar. Kullanış olarak da herkes beğenmiş. Boyut olarak da güzel. Fiyat olarak da zaten çok uygun. E, ben bakın derim. Eğer ihtiyacınız varsa ben böyle birkaç tane karıştırma fırçası olsun istiyordum. Ve gerçekten bakın şeyleri çok iyi. Gözüküyor mu buradan acaba? Boyutları çok büyük olduğu için de gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. Ben beğendim. Bunun beyaz, şurası beyaz renkli olanını alacaktım. Artık güzel olduklarını <laughs> gördüğüm için ve doğru adrese geldiği için yine sıkıntı yaşamadığım için tekrar sipariş verebilirim.
Aslında şöyle baktığımda şu fırçalar eski fırçalarım. Onlar da siyah ve e, altın rengiymiş. O yüzden bunlar da güzel oldu. Sadece renk tonları biraz farklı. Bunlar yeniler. Şunlar eskiler. Ama bence gayet uyumlu oldu. Ben beğendim yani duruşunda. Olmadı siyahını alırım yine.
Bu arada ben şuradan e, tarak şeyini kaldırdım. Banyoya götürdüm. Banyo dolabının üzerine götürdüm. E, orada taranması daha mantıklı olur diye düşündüm. E, buraya da kendime ve kendime Hakan zaten sadece e, duştan sonra tarıyor saçlarını. E, kendime kadar şey tarak bıraktım. Böyle orada durmasının daha mantıklı olduğunu düşündüm. Burası böyle e, birazcık daha ferah oldu. Tabii şurası yine dediğim gibi boş gözüküyor gözüme. Ama böyle olmasını daha çok beğendim. Bir süre <laughs> böyle kullanacağım artık.
Sen gel o kadar makyaj yap. Ama hiç doğru dürüst video çekme. Bütün günüm boş bir gün olarak geçti bugün. Şimdi de oturdum. Sefir'in Kızı'nı izliyorum. Reklam girdi. Hatta başladı şu anda. Ee, bunun devamında, bu videonun devamında başka bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. O yüzden arkadaşlarım yarın görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar. İkinci günden hepinize merhabalar. Şu anda saatlerimizin bir buçuk sularını gösteriyor. Ben hala pijamamlayım tabii ki. Sabah kalktım arkadaşlar. Normal saat on gibi kalktım. ona geliyordu. Aslında bir e, Hakan giderken yine kalktım sekizde. Sonra tekrar bir dedim ki aman daha çok erkenmiş yatayım. <laughs> Sonra bir daha yattım. Ondan sonra yine yeni kalk yani yeni yeni kendime geldim. Bir şeyler atıştırdım. Biraz televizyon izledim. İşte YouTube işlerini, butik işlerini falan hallettim. Ondan sonra şimdi kendime geldim işte gördüğünüz gibi. Hemen dedim ki kameramı açayım. Biraz önce yine Hakan aradı. Aradığında şey dedi. Yine şirket için, ofis için bir şeyler almaya gidecekmiş. Sanırım A V M'ye sen de gelirsin dedi. Hazırlan giyin dedi. Ama şu an sonra telefon bir ara kapandı. Şu an net olarak konuşmadık. Yani evde zaten yapacak bir şeyim yok. Evlerimi dün bir süpürdüm. Bayağı detaylı süpürdüm yine. Ondan sonra tozları falan almıştım. Ev yatak odasında topladım. E, sizinle birlikte topladım zaten şey şifonyerin üstünü. Toplamadan önce de zaten süpürmüştüm. Tozlarını almıştım. Topl- topladıktan sonra da dedim ki hani madem şeyin üstünü, şifonyerin üzerini sildim. Komodinleri de sildim. Gardırobun üstünü toz olan kısımlarını da sildim. O yüzden orası da temizdi. Burası da zaten temiz. Bu arada sanki iki üç gündür tozlanmıyor gibi. Neden <laughs> acaba kar yağdı diye mi diye düşünüyorum. Çünkü dışarıdan çok aşırı toz geliyor buraya. Kar yağdığı için herhalde mesela tozları aldığımın üzerinden e, kaç gün geçti?
üç dört gün geçmiştir ve tozlanmadı. Yani aşırı tozlanmadı. Normalde çok aşırı tozlanıyor çünkü. Herhalde kar yağdı diye. Bu kar bana da yaradı galiba. <laughs> Bu arada Instagram'da da ilk Reels videomu paylaştım. Şuradan Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. <laughs> Yeni Instagram adresim, hani blog sayfası olarak açtım arkadaşlar bu sayfamı. Normalde Hakan'la ortak hesabımız var. Ama orada e, işte YouTube'la ilgili ya da böyle indirimlerle ilgili kişisel bir hesap olduğu için çok bir şey paylaşamıyorum. O yüzden kendime özgü bir kanal açtım. Yani sadece YouTube'la ilgili, indirim haberleriyle ilgili, çeyizlerle ilgili e, bir videolar, işte e, hikayeler paylaşmak için, indirimlerle ilgili aslında paylaşmak için bir şey açtım. Eğer oradan daha çok böyle paylaşımlar yapıyorum. İndirim haberlerini daha nasıl diyeyim sık ya da anında görmek isterseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. O sayfamı da inşallah yavaş yavaş geliştiriyorum. Aklımda birkaç daha fikir var tabii. Neyse, bunu da söyledikten <laughs> sonra bugün benim yapabileceğim dediğim gibi bir iş yok. Hakan'ı arayacağım birazdan. Eğer tekrar gelecekse, gel, yani o zaten saatlerimiz şu an ikiye buluyor. Yani birazdan çıkacak işten. Eğer gelirse ben üzerimi değiştireyim hemen. Giyineyim, birazcık makyaj bir şeyler yapayım. Hakan'ı bekleyeyim. Bu arada kahve yapmıştım. Biraz önce dediğim gibi ilk Reels'ımı paylaştım. Kahveyle oldu. Tabii ki başka bir şey düşünülemezdi. <laughs> O yüzden kahvemi de içeyim. Sonra tekrar bir şeyler olursa görüşmek üzere. Hakan'ı aradım, geliyormuş. Ee, bu arada ısıtıcı alacaktı Hakan. Onların ofisin, ofis üç katlı. Yani üst katında ve alt katında e, klima var ama giriş katta genelde kesim mesim olduğu zaman giriş katta yapıyorlar ama giriş katta yok. O yüzden biz ısıtıcı alacaktık. Yani Hakan ısıtıcı alacak firmaya. Ben biraz önce şey, Instagram'da gezerken BİM paylaşmış bir ısıtıcı. Onu gördüm ama galiba o on üçünde gelmiş ayın. Ama yine de bakacağız. Eğer varsa direkt BİM'den alacağız. Bu arada ayın on dokuzuydu bugün. BİM'e de çok güzel ürünler gelecekti. Ben onu unuttum. Yine bugün gördüğümde fark ettim <laughs> maalesef ki. Yine taç falan gelecekti. Eğer o taçlardan varsa siyah kadife istiyordum ben. E, pembesinden yani şunların, şunun şu ve bu gelmişti daha önce. Bunun siyahı gelecekti. Yani siyahı ve düz olanını almak istiyordum. Yani aşırı kullanıyor musun dersen aslında pek kullanmıyorum. Çünkü ben video çekerken lens takıyorum ama çekmediğim zamanlarda gözlük kullanıyorum. Gözlük kullandığım için de bu gözlükle birlikte olmuyor. Neyse, şu an büyük saçım da <laughs> bu arada öylesine topladım saçımı. Yani bu saçı istesem yapamam. Böyle istiyorum durmasını ama durmuyor. <laughs> İstesem istediğim zaman yapamıyorum. Böyle hani hem toplu dursun hem biraz hacimli olsun istiyorum ama istediği zaman olmaz ya insanların. Aynı bu da öyle, istediğim zaman olmuyor. Her neyse, Hakan geliyormuş. Ben hemen bir şeyler süreceğim. Yani çok bir makyaj yapmayacağım. Hemen suratıma bir şeyler süreyim. Daha sonrasında geldiğinde zaten çıkacağız. Siz de görürsünüz.
Hadi o zaman başlayalım. Makyajım bitti, bu kadardı. <laughs> Abartı bir şey yapmayacağım ama bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Dizlerimin üstünden de kalkayım, gerçekten ayaklarım acıdı. Bakar mısınız? Kirpiklerim aşırı iyi gözükmüyor ama normalde bu kadar <laughs> çok gözükmüyor aslında. Bakın şöyle yandan. Normalde kirpiklerim uzun. Yani kısa diyemem, yalan söyleyemem. Ama birkaç iki üç haftadır diyeyim bir ürün kullanıyorum. Ben bu arada şey yapmayı düşünüyorum. Bu saçımla ilgili e, olan işte ürünleri de mesela onlar da saçımda arkadaşlar şöyle göstereyim. Belki daha önceki videolarımdan fark etmişsinizdir. Saçımdaki işte çoğalmanın olduğunu düşünüyorum ben bu arada. Gerçekten mesela buralarım, şurası mesela daha daha saç az duruyor. Ama burası da onun gibiydi, yani orası gibiydi. Buradaki gördüğünüz gibi saçlarım çoğaldı ve uzuyorlarmış. Kirpiklerim gerçekten şu an görüntüsü aşırı hoşuma gidiyor. Rimeli sadece beğenmiyorum. Rimelin sürüşünü. Ama bakar mısınız? Aşırı uzadılar ya. <laughs> Normalde de uzun ama lifting yapalı da bayağı oldu ben. Yani en az bir beş ay olmuştur. O da kalmamıştır artık. O yüzden bu kullandığım şeyden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bunları da inşallah sizlere söylemeyi düşünüyorum. Ruj sürmedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki maske takıyoruz. Üstümü de değiştirdim zaten. Şimdi Hakan'ı bekleyeceğim. beş on dakika o da gelir. Sonra dışarıda görüşürüz.
Biz gittik markete geldik. Ufak bir kısmı size de gösterdim zaten. Hemen hızlıca aldıklarımı da göstereyim. Yine Happy Market ve BİM'e gittik. Hakan ısıtıcı aldı. BİM'de vardı bu arada. Ee, şöyle bir Happy Market'te on liraya düşmüştü. Colgate diş macunu aldık. Aslında stoklu diş macunlarımız ama yine aldık. Şöyle yine iki tane hurma aldık. Bu hurmaların tadı da güzel. Ben günlük olarak da yediğim için yine güzel. Şöyle salep aldık. Hakan yine kendine içecek aldı. Şöyle gazoz. Daha sonra şöyle bir kırık bulgur aldık. Kısır falan için. Sonrasında şeker indirimdeydi. Şeker aldık şöyle şu şekilde. Bu kaç kilo acaba?
üç kiloymuş arkadaşlar. on üç liraymış. Şöyle yine mısır vardı indirimde. Hakan mısırı çok tükettiği için bir tane daha aldık. Normalde var şu an. Bir paket daha var elimizde. Ama o da hızlıca biter. Daha sonra şöyle dana kuşbaşı et aldık. Bir yemeklik. Ondan sonra bunlar kırılmış ama petibör aldık. Hakan istedi. Şöyle yoğurt aldık Bim'den. Happy'den süt aldık. Şöyle iki tane yine. Sütlerimiz bu ara kullanıldığı için bayağı gitti. Şöyle bir de salça vardı yine Happy'de indirimde. O on altı liraydı. on altı liraya da bu salçayı aldık. Bu sefer öyle aşırı bir alışveriş yapmadık. Çünkü bir önceki alışverişimizde unuttuklarımızı aldık aslında. Bunlar böyle arkadaşlar yüz otuz lira tutmuş. Happy'den aldıklarım. Bir saniye. Hakan'ın telefonu çaldı. Şöyle arkadaşlar BİM'e gelen bugünkü aktüel ürünlerden e, şu Le Petit Marseille markasının duş jeli vardı. iki adedi e, on sekiz doksandı. Bundan aldık bir adet. Sonra kendime şöyle bir askılı e, body aldım BİM'den. Şöyle mısır aldık dondurulmuş. Yine BİM'den. Yine bugünkü aktüel ürünlerden şunu siyah şeyi alacağım demiştim, kaldıysa bir tane kalmıştı. Şansıma aldım. Daha sonrasında da şöyle iki tane oje aldım. Bu ara ojeye taktım şimdi de. Sırayla bir şeyleri takıyorum. Bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Ee, yaklaşık iki yüz liraya falan geldi herhalde hepsi. Böyle aldıklarımız bu kadardı. O zaman ben hemen yerlerine yerleştireyim. Sonra da ne yemek yapacağımıza karar verelim. Evet, benim bütün işlerim bitti. Sonunda bitirdim. Biz yemeğimizi falan yedik. Dünden e, tavuğumuz vardı. Yanına bir çorba ve pilav yaptım. Bütün her yeri de topladım. Hemen size de göstereyim. İşlerim bitti. Bulaşıklarımı yıkadım. Ocağım zaten temiz. Ondan sonra masam da temiz artık. <laughs> Böyle her yeri topladım. Bütün işlerim bitti. Şimdi bugün e, Masumlar Apartmanı var. Tabii herkesin de bildiği üzere. <laughs> Belki onu izleriz. E, artık daha başka bir şey yapmam. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Onun dışında çay koyarım. Başka da bir şey yapmam. Yapacağımız bir iş yok şu anda. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlarım. Zaten bu iki günlük bir vlog oldu. Uzunluğu da gayet iyi olmuştur diye düşünüyorum şu anda. Tabii editlemeden görmeyeceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Orada daha e, güncel ve daha e, anlık şeyler paylaşıyorum.
E, çeyiz arkadaşlar için, çeyizci arkadaşlar için, çeyiz toplayan arkadaşlar için de sürekli hem fikir amaçlı hem de uygun fiyatlı ürünler paylaşıyorum. Onu da zaten şuraya bir yere yazıyorum Instagram adresimi. Buradan bakıp hemen gidip beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.